Osmanlı'nın sınırları yalnızca ordularla değil, akıncılarla genişledi. Ve bu akıncı ailelerinin en etkililerinden biri Malkoçoğulları'ydı. Bu soyun bilinen ilk ismi Yıldırım Bayezid döneminde Sivas Kalesi'ni savunan Malkoç Mustafa Bey'dir. Timur kuşatması sırasında kaleyi on sekiz gün boyunca direnerek korumuş, yardım gelmeyince anlaşma yoluyla teslim etmiştir. Oğlu Bali Bey, Balkanlardan Orta Avrupa'ya uzanan akınlar düzenledi. Boğdan, Lehistan ve Varşova'ya kadar ilerlediği bu seferlerle büyük ün kazandı. Malkoçoğulları yalnızca savaşan bir aile değildi. Bosna, Budin ve Rumeli şehirlerinde camiler, medreseler ve imaretler inşa ederek Osmanlı düzeninin yerleşmesini sağladılar. Kosova'dan Mohaç'a kadar birçok büyük meydan savaşında ön saflarda yer aldılar. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.